Beşinci varyasyon ise döngünün şart kısmı ile alakalı. Şart kısmı illaki başlangıç değerine bağlı olmak zorunda değil. Örnek vermek gerekirse başlangıç değerimiz arkadaşlar sıfırdan başlasın. İşte birer birer gittiği yere kadar gitsin. Ama ve lakin biz de dışarıda bir tane değişken tanımlayalım. String diyelim. Adı diyelim Hilmi olsun. Şimdi ben buna göre de bir şart bağlayabilirim. Saçma da olsa bunu yapabilirim yani. Adı Ahmetse bu döngüye gir diyebilirim. Dolayısıyla arkadaşlar bizim değişkenimizin değeri Ahmet olduğu sürece bu döngüye girecek, değilse girmeyecektir. Yani dikkat ederseniz şart kısmı başlangıç değişkenleriyle birebir doğrudan bir temasta değildir. Ama biz genellikle hani yüzde doksan dokuz nokta dokuz başlangıç değişkeniyle beraber kullanıyoruz ama sen bir gün bir mülakata girdin, adam sana böyle bir şey gösterdi. Yani olmaz deme, tamam. Bu da mümkündür ama ve lakin kullanmayız. Şimdi bunu şöyle bir örneklendirmeyle devam edelim. Örnek daha da efektif olsun. Integer a diyelim, beş diyelim buna. Örneğin arkadaşlar a değeri, a değeri i değerinin i değerinin iki katından iki katına eşit değilse diyelim. Örneğin iki katına eşit değilse diyelim. Hatta bu iki katına hiçbir zaman eşit olmayacak da şöyle yapalım. on diyelim. Evet, şimdi oldu. Bak a'yı on yaptım. İ değişkenimizin değerini de arkadaşlar sıfırdan artık gittiği yere kadar gidiyor. A'ya diyorum ki i'nin iki katını al. Eğer buna eşit değilsen bu döngüye gir. Şimdi A on, i beş olana kadar demek ki bu döngü devam edecek. Doğru mu arkadaşlar? Örneğin kaç kere ekrana Gençay değerini yazdıracaktır? Gelin bunu bir incelemiş olalım. Bunu bir inceleyelim. Şu anda görüldüğü üzere arkadaşlar beş kere Gençay değerini yazdırmış bulunmakta. Yani sen buradaki parametrelerde illaki var o e, normal yüzeysel tanımlar yapılan içeriklerde olduğu gibi illa başlangıç değerin olacak, illa şartın ona göre olacak, illa arttırman olacak vesaire. Bunlar olmak zorunda değil. Hepsi opsiyonel, hepsi senin iradene bağlı ama genellikle tabii ki de biz başlangıç değerini tanımlar ve o değere göre bir ona bağlı bir şekilde koşul oluştururuz. Evet. E, bu kaçıncı? Beşinci kritiğimizde burada sonlandı. Bir sonraki altıncı kritiğimizde görüşmek üzere diyelim.